Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E nasılsınız bakayım bugün? İyi misiniz? Haliniz, vaktiniz nicedir arkadaşlar? Keyifler yerinde mi? Umarım afiyettesinizdir. Şöyle enerji taşımızı da takalım. Hepinizin enerjinizi alıyorum arkadaşlar kendime doğru. Şaka yapıyorum. Evrenin enerjilerini sizlere gönderiyorum. Sizler de bana olumlu enerjilerinizi gönderebilirsiniz. Nasıl yapacağız demeyin. Güzel bir yorum yazarak, beğeni yaparak güzellikleri bana yollayabilirsiniz. Rabbim de sizlere güzellikler göndersin diyelim. Evet canlarım, ciğerlerim, şekerparelerim. Yorumlarda iletişimi koparmadığınız için sizlere şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Bu fal sizin arkadaşlar. Çıkmaz demeyin, şansınızı deneyin. Sonuna kadar dinleyin ki e, güzel enerjileri alın. Bakalım sizleri neler bekliyor. Kolektife niyetleniyorum canlar, ciğerler. Bakalım şöyle bir sizler de niyetlerinizi tutun. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Açıyorum, açıyorum ve açtım. Bakalım. Ya böyle bakın isminizde Hatay'ın H'si olabilir, Trabzon'un T'si olabilir. Bir de Ceyhun'un C'si görünüyor. Ee, eski aşıklar yolunuzu gözlüyor. Böyle aranızdan biriniz e, ya da aranızdan birinize bu harflerde olan bir kişi o kadar çok mavi boncuk dağıtmış ki sağına, soluna, önüne, arkasına. Ya bilmiyorum, hem tanıdık hem tanımadık ama birçok kişiyle zevk uğruna, birçok kişiyle de menfaat uğruna diyebilirim. İşte para olur, kontör olur, o olur, bu olur, şu olur. Ee, bu aralar özellikle son zamanlarda e, bir hayli e, ya bu kişinin yolunu gözlüyorsunuz ya da aranızdan bu isimler olan bir kişinin yolunu gözleyenler var gibi görünüyor. Ee, biraz kırmızımsı teniniz olabilir, kumral değilsiniz ya tam sarı da değilsiniz ama beyaza kaçıyor gibi renkli gözlü, e, böyle nasıl diyeyim ya, alt dudağınızda kalın gibi böyle bir bayan var. Ee, ya da böyle bir bayanın yolunu gözlüyor da olabilirsiniz. Eski aşıklar buluşuyor diyebiliriz. Ya, ya gelip geçici süreliğine bir yere gideceksiniz ya da böyle bir kişi gelip geçici süreliğine bir yere gelecek. En azından böyle yarım saat olur ya da beş on dakika bile e, görüşmek şey olacak gibi görünüyor. Böyle bir konunuz var. altı gün altı hafta içerisinde Aranızdan birinizin büyük bir dileğiniz kabul olacak. Parasal anlamda, finansal anlamda bir çıkmazda gibisiniz. Bu çıkmazdan kurtuluyorsunuz diyebilirim. Bir yerden beklediğiniz yüklü miktarda paranız vardır. Bu elinize geçtiğinde bayağı bir ferahlamanız olabilir. Borçlarınızdan kurtulabilirsiniz. Yani finansal anlamda ve maddi anlamda hakikaten e, böyle feraha ereceksiniz. Bayağı bir sıkıntıdasınız, dua içerisindesiniz. Bu dualarınız kabul olacak. Özellikle altılı bir vadede büyük bir dileğinize kavuşacaksınız gibi görünmekte. Ya böyle nasıl diyeyim, birinin böyle bir şeyinden bir yerinden tutmuşsunuz. Ee, <clears throat> bir hesap mı soruyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bakın. Ee, sizi alaş etmeye çalışan bir kişi görünüyor. Eğer ki ben alaşa olur, ben tepe takla dönersem sen benden de birkaç tur böyle fırga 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 seni çeviririm dediğiniz bir kişi görünüyor. Yani sizi alaş etmeye çalışan, sizi devirmeye çalışan, size oyunlar ve komplolar kurmaya çalışan her kim ise onun bir tarafından tutmuşsunuz. Haydi bakayım oyna oyunu diyeceksiniz. Böyle aranızdan birinizde dikkatli olun arkadaşlar. Dikkat, dikkat ve dikkat diyorum. Son kozunu uygulayacak gibi görünmekte. Ya sizi sevmiyor değil, sizi seven bir kişi görünüyor. Bu kişiyi red mi ettiniz, kabul mü etmediniz, ne oldu, ne bitti bilmiyorum ama karşı taraf böyle plan içerisinde, proje içerisinde hakikaten uyarı alarmı çalıyor. Son ama son kozunu size karşı kullanacak gibi. Dedikodulardan, sıkıntılardan, laflardan, sözlerden bıkmışsınız. Kim bıkmaz ki dostlar ya? Çeneleri kopsun. Vallahi de billahi de çeneleri kopsun. Durmadan dedikodu yapan, hiçbir oka da yaramayan bir grup var burada. Bir beyin olmayan grup var. Bakın aynı hamam böceklerine benziyorlar. Kafalarını kes, yaşar giderler <laughs> yani beyinsiz beyinsiz. Öyle diyeyim ben size. Ya insan, öl şey yapmak istemiyorsunuz, ezmek istemiyorsunuz. Sonuçta Allah yaratmış onları da ama e, yaptıklarını duyduğunuzda da böyle çileden çıkabilirsiniz. on bir gün içerisinde büyük bir dedikodu, büyük bir kargaşa ve curcuna size doğru gelebilir. Bu sefer kesinlikle ve kesinlikle susmak yok diyeceksiniz. Onlara göre siz konuşsanız, aa bak bak haksız, nasıl yırtınıyor, bir tarafını yırtıyor diyorlar. Sessiz kalsanız da gene bir şekilde sessiz kaldığınızda da aa bak bak susuyor, aa, aa haksız olduğu için elinin körü diyeceksin. Şöyle ağzına bir tane şamarı yapıştıracaksın. Bunu istiyorlar ama sizlerde o karaktersizlik ve kapasitesizlik yok diyebilirim.
Çok tuhaf bir insanlar var. Bakın dört beş kişi görünüyor burada. Birbirlerinin popişlerini resmen böyle öyle böyle değil. Nasıl yalıyorlar, nasıl yalıyorlar. Tatlı tatlı ballı kaymaklı sanki bal dökmüş gibi yalıyorlar diyebilirim. Dördü de birbirinden beter bu insanların. Hepsinin de ahlaki yönden birbirinde sırrı var. Ama yüzlerinde konuşuyorlar. Arkaları da döndüğünde ya da ahizeyi, telefonu kapattıklarında gene bir bayanın arkasından atıp tutuyorlar. Bu bayanın isminde de Trabzon'un T'si var gibi. Öyle böyle değil. Yapmadığı, etmediği rezillik kalmadı, kepazelik kalmadı. Şu an kendini böyle böyle akladım sanıyor ama sadece sanıyor gibi. Arkasından tef çalıyorlar, yüzüne de gülüyorlar bu kişinin. Hatta sarmaş dolaşlar bir de boşuna dememişler dibindeki düşmandan korkacaksın diye. Koyun koyunolar, sarmaş dolaşlar ama arkalarından da konuşmadığını bırakmıyorlar. Zaten bunun ile alakalı galiba zamandan <clears throat> fincan dip kısımları eskiyi gösterdiği için söylüyorum. O kadar büyük laflar konuşmuşlar ki sade bayanlar değil ama bakın iki dört tane de erkek görünüyor. Bunların ikisi kardeşi olabilir, erkek kardeşi olabilir o bayanın, bir tanesi kuzeni olabilir, bir tanesi de onların arkadaşı gibi. Ee, ya o kadar böyle ne lat kelimeler kullanmışlar. Ulu orta ama meralarda açık alan, hani açık alan diyorum. Söylemediği kelimeler kalmamış. Bunu da savunan sadece bir kişi olmuş, öyle diyeyim ben size. Hatta direkt eliyle ağzını kapatmış. İşte gene e, özleme dayanamadı, falanı çağırdı filanı çağırdı. Öpüşelim, koklaşalım, onu yapalım, bunu yapalım diye hepsi bu lafların piyasaya dökülmüş. Diyor ben yapmadım. Evet, bir iki kişiye yapmadım değil, yaptım ama kime neymiş diyor. Ee, diğerlerine karşı tabii ki de birazcık çekincesi var. Ee, sade onunla değil ama bu kişinin nişanlısı yanına geldiği zaman da bakın baş harfi F olan ortalığın anasını ağlatmış. Vay efendim o uzak yollardan niye geldi? İşte öpüşecekler, kokuşacaklar. Aman Allah'ım, namus diye bir şey <laughs> kalmadı. Bunu da baş harfi Z olan anlatacak. Bakın bu kıza, kızcağız ne yapsın ya? Bomba gibi lafı cuk diye oturtturacak. Ben nişanlımı öpüşüp koklaşıp çağırmayacaksam o zaman gelsin o öpüşsün koklaşsın. Ben onun başını bekliyordum ya kapılarda nişanlısıyla öpüşüp koklaşırken, onu bunu yaparken diye bomba gibi lafı patlatacak, hak edecek. Hak edene hakkını vereceksin. Yani yetimi giydirmek kadar sevaptır diyelim. Aslında herkes kendi kapısının önüne baksa var ya hiç bu şekilde olmaz da. Sadece şöyle bir garip olay var. Ee, o kadar konuşmuş konuşmuş konuşmuşlar, şu anda hiç tık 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 yok arkadaşlar bu kişilerde. Evet, Niğde'nin neysi olan isminizde her kim ise bakın Sanki böyle koskoca fil kadar bir kısmeti kendinize doğru çekiyorsunuz arkadaşlar. Biraz ağır olacak, biraz zor olacak, biraz e, böyle nasıl diyeyim, bayağı bir uğraşınız gerekecek. Ama belki de böyle tam maddi anlamda bir çöküş yaşadığınızda veyahut da dar boğazda, sık boğazda olduğunuzda büyük bir ferahlama olacak. Yani yine yeşillendi fındık dalları diyeceksiniz. Hayatınızda yeşermeler olacak. Evet, eyleme geçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın sizler eyleme geçiyorsunuz. Durağanlık enerjisinden kurtuluyorsunuz. Yükseldikçe yükseliyorsunuz. Ama bu yükselişinizin sebebini e, böyle büyük darbe yediğiniz kişilere borçlusunuz arkadaşlar. Evet, onlar şu an sayıyorlar. Bakın şuradan şuraya gidememişler. Şuradan şuraya kadar, anca şuraya kadar gelebilmişler. Ama sizler şöyle bir tur atmış, ikinci tura atmak üzeresiniz. Büyük büyük işlere imzalarınızı atacaksınız. Resmen böyle kupa gibi bir şey kaldırıyorsunuz. Almışsınız elinize. Bakın e, kupa gibi başarı ödül belgesi de olabilir. Artık eline alıyorsun. Büyük bir dileğiniz kabul oluyor arkadaşlar sizlerin. Bakın iş anlamında, kariyer anlamında böyle bir şeye sarılmışsınız. Öyle böyle değil, resmen böyle bir kavramışsınız ki asla bunu böyle bırakmam diyorsunuz canlar. Yapışmışsınız artık her neyse bu. Öyle böyle değil. Yani asla ve asla bırakmam dediğiniz bir konu var burada. Hiç kimse mani olamayacak yükselişinize. Ama diyorum ya, darbeyi yediğiniz kişilere borçlusunuz. Onlar gibi boş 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 işlerle uğraşsaydınız, onlar gibi derken şöyle, düşmanlarınız uzakta değil, dibinizdeki düşmanlarla eğer ki muhalefet halinde olmasa idiniz, onları öğrenmese idiniz, Rabbim ya bir şekilde onları size göstermiş ve sizleri yücelttikçe yüceltmiş. Çünkü onların sizin yanınızda olmasını istemeyen bir ilahınız var. Neden mi? Yüzünüze gülmüşler, sizle konuşmuşlar, arkanızdan zaten oyun üzerine oyun çevirmişler. Bu yüzden bir şekilde aranıza muhalefet sokan e, ilahi güçler de var diyebilirim. En iyisini yapmış, en güzelini yapmış. Yani hayır getirmeyecek ilimden, zararı olacak kişiden neyleyim ben diyorsunuz arkadaşlar, birlik beraberliği. Hakikaten.
Ağzı o tarafı bu tarafı hiçbir yerlere durmayan, böyle sanki şey gibi, e, deterikli det gibi dırt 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 yapan bir bayan var. Bu kişi var ya, konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Ondan sonra büyük bir pişmanlık içerisine giriyor diyebilirim. Ya kim böyle sürekli bekleme enerjisinde? Beklediğiniz ama bir türlü kavuşamadığınız bir kişi görünüyor. Neredesin diyorsunuz. Ay yüzlüm diyor gibisiniz birine. Böyle kaplan gibi bir şey çıkmış, çita gibi. Gücünüzün önünde hiç kimse duramayacak. Size karşı bir takım konularda kötülük yapmak isteyenler, emin olun arkadaşlar, emin olun buna. Kendileri mahvolacaklar. Yatıyorlar, kalkıyorlar. Böyle kimin dedikodusunu yapabilsek diye düşünüyorlar. Bu yüzden zaten ileri gidemiyorlar. Sizin de enerjinizi düşürmeye çalışıyorlar. Bakın özellikle aranızdan bir tane terazi burcu bayanı olabilir. Etrafınız tarafından o kadar kıskanılıyorsunuz, o kadar kıskanılıyorsunuz ki yaptığınız işler, uğraşlarınız toplum tarafından evet takdir görüyorsunuz. Ama toplum tarafından kıskananlar, lafınızı yapanlar da çok fazla var. Öyle böyle değil canlar ya. Kendileri yapmıyorlar, etmiyorlar, oturuyorlar akşama kadar. Kimin kızı kaçmış, kimin kızı dulmuş. Hatice'yi kocası akşam dövmüş. Bilmem <laughs> işte bir şeyler bir şeyler. Ah, ah böyle bir takım kişiler görünüyor ama olsun, sizler işinize gücünüze bakacaksınız. Çok eleştiriliyorsunuz. Resmen eleştirilerin oku haline gelmiş gibisiniz. Eşinizi ya da hanenizden birini de size karşı dolduranlar var. Evet, dört kişilik böyle bir haneden sizden bir yardım isteyenler olacak. Yok adam yok diyeceksiniz. Yok yok olsa veririm ama yani yok ki nasıl verem. Herkese veriyorsun bana vermiyorsun diyecek. Bakın karşınızdaki bir kişi herkese veriyorsun ama bana gelince tık yok diyor. Kim bu etrafınızdaki? Size para yağıyor sanıyor. Ya birkaç kişiye borç vermişsiniz ama herkese de borç verecek değilsiniz arkadaşlar. Yani bu paranın sonuçta belli bir e, yani şeyi var.
Üç tane hayaliniz var sizin. Bu üç hayalinizin ikisine çok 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 geç, belki bir yıl, belki iki yıl içerisinde belki diyorum kavuşacaksınız. Ama bir tanesi böyle bir aylık gibi çok yakın bir zaman diliminde olacak olarak çıkmış. Şehir dışından ya da yurt dışından bir haber alacaksınız. Alelacele yola gideceksiniz. Birinin saçını başını yolmaya gidiyorsunuz arkadaş. <laughs> Arkadaşlar birinin saçını başını yolmaya gidiyorsunuz hakikaten. Saçları yoksa da başka yerlerde yolacaksınız sanki böyle. Azıcık vardır ya ensesinde orasında burasında dermiş bir şaka yapıyorum ya. Bayan bu görünüyor. İki bayan kapışması olacak. Bilmiyorum, erkek kavgası değil ama başka bir tartışma, başka bir takışma, büyük söylenen laflar olabilir. Sanki resmen isminizde Rize'nin R'si var gibi birini böyle yolmaya gidiyorsunuz. Böyle cart diye ayıracaksınız. Bacaklarınızdan tutup ayıracak, ağzından tutup yırtacaksınız arkadaşlar. Arkanızdan söylenen lafları duymuşsunuz. O kişinin ağzını böyle tutup ayırmaya gidiyorsunuz. Bunu sessiz sedasız yapacaksınız. Bakın bir şekilde o kişiye ulaşacaksınız. Yolmaya gidiyorsunuz onu. Ben size söyleyeyim yani. Haberiniz olsun. Normalde kavgadan patırdan hoşlanmazsınız ama inanın bu kişi sonuna kadar hak etmiş. Gel yol beni diyor. Saçlarımdan tut beni yerlerde sürükle. Canım acıyor dedikçe vur bana vur bana diye böyle şey yapan bir bayan görünüyor burada. Yani hakkında hayırlısı olsun. Yolacaksınız ama. O zevki ona tattırmamışsınız. Tattıracak gibi görünüyorsunuz. Hiç beklemediği bir anda öyle bir yapışacaksınız ki e, ya birazcık bağırabilirsiniz, çağırabilirsiniz. Ay beni rezil etti, ay bana onu dedi bunu dedi diyecek olabilir ama yani bir takım kişiler de düşünecek. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Kim bilir ne yaptı, kim bilir ne etti. Herkes bıkmış zaten o kişiden. İndallah demiş. Bakın aranızdan birinizde Fatsa'nın F'si bay ya da bayan olabilir. Karşıdaki kişi. Bu kişi ile bir husumetiniz olabilir ama o kişiden herkes bıkmış. Oturduğu yerdekiler, mahalledekiler, apartmandakiler hepsi bu kişinin yüzüne gülüyor ama sadece gülüyorlar. Arkasından da gülüyorlar. Çok kişinin de bu kişide hem ahı var hem de parasal anlamda hakkı var diyebilirim. Özellikle Karadenizli bir kişiye bu baş harfi Fatsa'nın F olan her kimse tam karşısında oturuyor gibi. Yani kadıncağızdan, çayından tutun da fındığından tutun da her şeyine kadar yemiş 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 şişmiş şişmiş arpası yemi fazla gelmiş. Ondan sonra kadını oradan göndermek için bir türlü Kur'an ayetlerine de başvurmuş. Allahu Teala'nın Kur'an'ını kötüye kullanmış, çarpılacak zaten bu kişi. Ama herkese aynı uyguluyor. Akrabalarıyla, kocasının ailesiyle olsun, kendi ailesiyle olsun kafasına taktığı bir insana bu dünya varsa öbür dünyada var ama bu ölmeden de çekecek. Sanıyor ki ben bu dünyada herkes birbirine katayım.
Amaçlarıma uğraşmak için tüm kötü ayetleri kullanayım. Kötü ayet yoktur da ayeti kötülüğe kullanıyor. Pardon, pardon, tövbe estağfurullah. Bunları yaparken de sanki Ayşe diye bir kişiden destek alıyor. Ama elli yaş üzeri bir bayan bu kişi. Resmen harfleri çıkmış. Ufak ufak. A harfi kocaman çıkmış da diğerleri küçük küçük çıkmış. Böyle bir bayandan da destek alıyor. Sorsanız bu kişinin zaten o yollarla işi olanlar kimseyle uğraşmazlar ama adı çıkmıştır bir kere. Çünkü hani atıyorum gizli yollar, gizli ilimlerle uğraşıyordur, hava ilmiyle uğraşıyordur. Onlar hiç kimseyle uğraşmaz. Onlar işi gereği uğraşır. Ee, gene şifa anlamına uğraşırlar ama çoğu şifacı olarak. Ama bazıları da hani hava ilmiyle, gizli ilimle şifa olarak, şifacı olarak uğraşanlar da var. Zaten bu yüzden musibetlerden korunuyorlar. Bazıları da hiç bu yönlerle bezi yok gibi, hiç bu yönlerle alakası yok gibiler ama uygulamadığı kötü blokajlar kalmamış gibi görünüyor. Ya bakın, birini aracı olarak kullanacaksınız. İstek ve arzularınıza giden yolda basamak olarak kullanacaksınız ama isteğinize ve arzunuza kavuştuğunuzda o kişinin e, dertlerini ve sıkıntılarını da üstleneceksiniz. Geleceğiniz noktada aracı olabilir, bilemiyorum, ya da o kişinin manevi yönden söz geçerli oluyor olabilir. Evet, yeni bir döneme geçiş yapıyorsunuz ama hayatınız pambık olacak demiyorum arkadaşlar. Bu yeni bir dönem o kadar güzel bir dönem olacak ki ağzınız açık kalacak. Ağzınız açık kalacak demiş ya. Burada da ağzı açık birisi var. Böyle ağzını açmış havaya doğru bakarken fırsatlar önünden birer birer geçip gidiyor. Evet, Diyarbakır'ın D'si olanlar isminizde. E ve A harfi olanlar bay ya da bayansınız. Birisiyle bir karşılıklı konuşmanız olacak. Bu karşılıklı konuşmadan her iki tarafta memnun olacak diyebilirim. üç dört kişiye, beş kişiye aynı anda mavi boncukları dağıtan kim arkadaşlar? Söyleyin bana bakayım. Resmen sayıyor. Onda bunda şundadır, şunda onda bundadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Ama mavi boncuğu aramıyor. Zaten hepsine vermiş birer <laughs> tane. Sayıyor ya, saydığından çıkacak mavi boncuk. Ona gidiyor mavi boncuk dağıtıyor, buna gidiyor mavi boncuk dağıtıyor. Ama sakın kimseye söyleme sen de mavi boncuk olduğunu diyor. Sayıyor. Aha bunda diyor. Çünkü hepsinde var <laughs> mavi boncuk. Şey gibi kura çekelim, hangimize çıkacak bu araba, bu ev onun olsun. Ama hepsine de kendi adını yazmıştır. Öyle düşün. <laughs> O kurayı çektiğinde bana çıktı. Diğerlerini açıp bakarsınız. Yani mesela diyorum, örnek veriyoruz arkadaşlar. Evet, böyle.
Size bir hediye uzatan var. Bu hediye kim? Kabul etmeyeceksiniz. Bana gönderin arkadaşlar. <laughs> Bu hediyeyi kabul etmiyorsanız yani bir iyiliğiniz dokunsun bana. Hakikaten kabul etmeyeceksiniz. Sizi nasıl kızdırdı? Neden kızdırdı? Arkadaş, dost, artık doğum gününüz mü, özel bir gün mü? Ya da sizi küstürdüğü için e, size artık böyle ne bileyim ya da o kişide hakkınız mı var bilemiyorum artık ya. Bir de sevindirmek için de olabilir. Yani. Ya da sadaka mı yoksa? <laughs> Sadaka niyetine mi? Hani insanoğlu malını mülkünü sadakasını vermesi gerekiyormuş ya. Hediyeyi alıyormuş, paketliyormuş. Niyetini alan ben bunu sadaka <laughs> olarak veriyorum diyormuş. Başından da üç tur geçiriyormuş. Ondan sonra da size getiriyormuş yani. Siz de bayram değil, seyran değil bu hediyeyi bana niye getirdin diyormuşsunuz. Ya bilmiyorum, ya kızdığınız, kırıldığınız birisi, bu kişinin hediyesini kabul etmeyeceksiniz ya da sevdiğiniz, çok sevdiğiniz ama size bir yanlış yaptığı için de olabilir. İrtibatı sizler koparmaya çalıştıkça o kişi size ulaşmaya çalışıyor gibi, bakalım. Burada baş harfi H olan bir de bir tane daha baş harfi H oluyor. Bir bayan bir erkek. Böyle bir erkek böyle bir bayanın karşısına dikilmiş. Senin yaptığın bütün oklardan haberim var. El gün duymasın diye sesimi çıkarmıyorum. Sen pisliğin tekisin, mikrobun tekisin diye yüzüne söylemiş. Ama bu bayanda halen utanma yok ya. Bakın bu kişinin de hattını almış, şey, hattını alacakmış, kaçıracakmış ama kaçıramamış. Hatta birkaç kişi bu yüzden biraz şey yemiş gibi, sanki o hattan bir şeyler mi oldu, ne yaptı? Onu yapamamış ama gene yakınında başka birinin hattını alıp yemediği nane kalmamış. Geçmişte yediği hurmalar şu an tırmalıyor ama çok safta bir kişi görünüyor karşısında. Aman Allah'ım, bu kadar mı saf? Yani o kişiye göre motoru sağlam olsun da gerisi önemli değil. Yani yan sanayiden ne yaptığı önemli değil diyen saf bir insan görünüyor. Halbuki şöyle bir düşünmesi lazım. Ben bu insanla nasıl tanıştıysak ama aynı yolun yolcuları ya. O insanla nasıl tanıştı bu? Sanki onun ya birebir telefonu mu vardı? Hangi telefondan ulaştı? Hangi hattan ulaştı? Hep gizli kapaklı e, kullanılan hatlar, kullanılan telefonlar. <clears throat> Düşünmesi lazım. Bu beni bulana kadar kaç kişiyle yani. Neyse, motor sağlam en azından arkadaşlar. Derler ya. Bu tabiri caiz. Yani bilemiyorum. Yani <laughs> her kelimeyi kullanamıyoruz arkadaşlar. YouTube yani ondan sonra şey koyuyor. Kısıtlama getiriyor videolara. O yüzden böyle bir şekilde idare ediyoruz. E, A ve D harfi görünüyor bu kişinin isminde de. Böyle bir kişi birazcık başını sıkıntıya sokmuş gibi.
Evet, karanlığın ardından aydınlık sizlere doğru gelecek bakın. Yani böyle olumsuz bir gidişat artık duracak, durulacak. Ufak tefek zayıf bir bayandan çok zarar görmüşsünüz ama bakın yanınıza o zamanında başkalarının yanına oturup sizin aleyhinize konuşmadığı dedikodu kalmamış. Ay bunun yapmadığı pislik kalmadı da hiç kimse bir şey söyleyemiyor da aile büyükleri de farklı kişileri suçluyor gibi gibi herkesin yanına gitmiş konuşmuş tin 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 tin, şu anda hiçbir şey olmamış gibi yapıyor. Aslında iki tane kuru bayan da bir tanesi saman altından su yürütüyor diyebilirim. Bunun ile alakalı da içinizde hala bir gözyaşı var. Hani ben bunu hak etmemiştim diyorsunuz. Evet, her oku yiyebilirim. Ama böyle yapmaması gerekiyordu. Ee, yani dediğiniz durumlar görünüyor arkadaşlar. İ harfi var adınızda da. İ, İ, İzmir'in İ'si. Yani çok kişiye karşı kızgınlıklar, kırgınlıklar var gibi görünüyor. Ee, bağlı, bahçeli, çok ama çok güzel bir yere gidebilirsiniz. Ya yani o tarafa doğru yol alabilir. Orada birilerine uğramadan da geri gelebilirsiniz. Bazılarınız için söylüyorum. Şöyle bir kolaçan edebilir, bir hani bakıp da da gelebilirsiniz ya da oraya yakın bir yere gidip ne bileyim kendi gitmek istediğiniz yere bile birilerini görmemek için oraya da gitmeme gibi durumlarınız olabilir diyor tabağımız. Ayrılmanızı dört gözle bekliyorlar arkadaşlar. Evli olun, bekar olun. Hakikaten ayrılmanızı dört gözle bekleyen birileri var. Aşırı gaza gelen de birisi var. Çok gaza geliyor zayıf bir kişi ama onun karşısındaki öyle gaza gelecek biri değil. Kimin ne oku olduğunu biliyor. Sadece çevreye karşı, topluma karşı kafasının içerisinde de farklı olaylar var. Hani şu an oturup kalktığı, şu an konuştuğu kişiler bile o kişi hakkında yanlış, mesela ne bileyim falana filana şöyle böyle kızıyor diyor olabilirler ama kendilerine karşı ne laflar söyledi o kişi, onları hiç de yutuyorlar yani, öyle diyeyim ben size. Evet, bir sınav ile alakalı bir başarısızlığınız olmuş ama yeniden gireceksiniz. Kalem, elinizde kalem var arkadaşlar. Elinizde kalem çıkmış. Kaleminiz elinizde, bir işler yapmaya uğraşıyorsunuz. İnşallah olur. Bir yere imza atıyorsunuz bakın. Bir mülakat da olabilir. Ee, ya da bir seminer, bir eğitim ya da bir işe girmek için bir sınav mı yapacaklar, ne yapacaklar? İlki başarısız olacak ama sanki ikincisinde başarı sizi bekliyor olacak.
Ya burada baş harfi Z olan bir arabayla alakalı bir şey görecek. Böyle bir sanki boğa burcundan bir bayan ile alakalı. O gördüklerini birkaç kişiye anlatacak. Zaten <laughs> onlara anlatınca cümle alem duyacak da asıl anlatması gereken kişilere anlatacağım anlatacağım diyecek. Uzak mesafeleri arayacak. Şunu anlatayım bunu anlatayım görsün gibi. Ama sonrasında da ay şimdi bana iftira atar bu. İşte kocasından ayrıldı, işte bizim eve geldi, asıl kendi konuşuyordu diye dilini bir tarafına koymuş oturuyor resmen. Başka birini, yay burcundan başka bir bayanı görevlendirmişler ama. O kişiye git bak neler neler yapıyor diye. O bayan da uymamış ya. İyi ki onlara uymamış. Uymadığı halde başına büyük bela açıyormuş neredeyse bakın. Yani büyük bir iftiranın, büyük bir kudubetin kurbanı olacakmış. Yani ortalığı karıştıran bir yosma görünüyor burada. Yani diğer ismini kullanmayayım arkadaşlar. Cümle cemali birbirine katmış. Evet, genelde hanımefendiler izliyor falım arkadaşlar. Ya evet, erkek isimleri oluyor ama ne bileyim belki kardeşinin, belki şunun bunun telefonundan izliyordur. Ama eğer izleyen erkek izleyicimiz de olabilir. Bazıları soruyor bu fal bayana mı erkeğe mi diye. O yüzden böyle bir açıklama yaptım. Kolektif faldır ama genelde bayanlar izliyor. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Ufak bir yorum yapmayı, beğeni yazmayı ihmal etmeyin. Ee, sevgiler, selamlar. Öpüldünüz arkadaşlar. Can dostlarım, ruhtaşlarım. Sizleri de destekleyenleriniz bol olsun. Hepinize bay bay.